İsmim Abdüssamet Çakır, İstanbul Sarıyer ilçesi Dedeman Camii İmam Hatibiyim. Çocuklarımızla her perşembe günü Ailecek Camideyiz etkinliğiyle beraber çocuklarımız ikindi namazına camimize geliyorlar, derslerini yapıyorlar ve her yatsı namazında da aileleriyle beraber geliyorlar. Yasin-i Şerif, dua ve ikramlarla beraber Türkiye Diyanet Vakfı Sarıyer Şubemizin de e, ödüllendirmesiyle çocuklarımıza hediye dağıtıyoruz. Kız çocuklarımıza mutfak setleri, erkek çocuklarımıza da Lego oyuncaklarıyla e, onları seveceği oyuncakları onlara hediye ediyoruz. Çocuklarımızın camiye devam etmesini e, teşvik ediyoruz. Bu bağlamda e, Sarıyer Müftümüz Mehmet Muslu hocamıza, velilerimize ve öğrencilerimize katıldıkları için çok teşekkür ediyoruz.